GitarisTV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım var ve onlarla birlikte arkadaşlar Roblox'ta, evet Roblox'ta arkadaşlar Jenga oynuyoruz. Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Samet burada, Pamir burada, Han Kral nerede? Han Kral.
Lan ne? Lan ben girmeyi unuttum, özür dilerim, geldim.
Ha. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Biz de
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Jenga masamız var burada. Ve Jenga'yı bilenler bilir. Bir tane tahtayı çekmeniz gerekir arkadaşlar ve yukarı koymanız gerekir. Şimdi ben başlıyorum. Gerisine bakayım, ikinci Pamir'miş bu arada.
Hı, evet abi başla bakalım çalkala kuleyi.
Lan.
<chuckles> Bırak yak.
Aha.
Ha. Estetik.
Ya gitti gidiyor.
Lan ne oluyor? Bir dakika.
Koy çabuk koy çabuk.
Benden geçsin. Ya.
<chuckles> Aynen geçti. <chuckles>
A!
Abi bu ne şanssızlıktır ya. Bir daha gelin abi.
Abi olur öyle ya.
Arkadaşlar bu sefer başaracağım. Bir dakika.
Kimse Mimar Sinan olarak çıkmıyor annesi.
En alttan çekeceğim.
A, bak.
Mimar gitarist.
Oo, hiçbir şey yapmadım bu sefer neredeyse.
Nereye götürdü lan? <chuckles> Harita dışına atıyor.
<chuckles>
Şöyle bırakayım da. Heh, tamam. Oha Pamir ne kadar hızlı çektin.
Oha ya.
Abi böyle olmazsan değişiyor işler, bir saniye.
Yok, Pamir yıkacak bu defa ya.
Pamir bir sarhoş gibi şu an arkadaşlar.
Yıkacaksın yıkacaksın.
Koyamadı bir.
Hadi lan.
Abi ya of.
Pamir <laughs> elinin ayarına.
<unintelligible>
<laughs> Bağlanın abi.
Oğlum herkes bir kere düşürecek.
Bağlanın. Ha, tamam.
Hayır abi, koyma aşaması çok zorlu bana göre.
Böyle oynayacaksak oynamayalım arkadaşlar. <chuckles>
<chuckles> Bir de sıra gelmiyor ya hızlı.
Abi ben
O.
Aynen.
bak hızlı oynayacaksın, tamam mı? Bunu böyle hızlı. Bak al.
<chuckles> Sonra.
Al.
Bak bak yanlış koyacak.
Bak koydum. Çok hızlı koyarım. Aha biri çekti. Çok güzel yerden çekti. Pamir çekti arkadaşlar. Bakalım koyabilecek mi?
Sana gel.
İtti bir.
Pamir sen
Evet.
Aa, itiyor.
kör müsün abi? Nereye koymaya çalışıyorsun?
Abi.
Pamir.
Pamir elinin ayarı.
Şurayı iyi mi? Bırakıyorum bak şuraya.
Ses. Hayır.
Kardeşim hayır değil tabii ki. Yukarı çevirsene kamerayı. Yukarıdan bak.
Ha, çok mantıklı.
Lan çocuk göremiyormuş ki. Lan Pamir yine eğlendin ya.
Abi ne yapsak yaranamıyoruz ya.
<chuckles>
Arkadaşlar gelin bir daha.
Kafayı yiyeceğim ya.
Valla çok başarısız arkadaşlar, görüyorsunuz. Pıt. Bak böyle işte Pamir, gördün mü?
Oha.
Çevireceğim.
Ben abi alıştırdım Pamir'i.
Abi çekmekten
Ben artık var ya çok fena Samet, bak ortaya da koyuyorum hatta, al.
Ya.
Ben de pıt diye çekmesini biliyorum ama işte dur üstten bakmayı şimdi
Sen kardeşim koyamıyorsun. <laughs> Lan öyle koyma.
X yap X.
<laughs>
<chuckles> Şu an böyle.
Oğlum bu ne ya? Ben
Abi öyle bir şey mi var? Allah'ım ya.
Hadi bakalım. Aa, öyle koyabiliyormuş demek ki.
<chuckles> A, abi çok bak Oğuzhan var ya, ipeksi bir dokunuş.
Oha. Bırak bırak artık.
Baksana adam
Oha
Lan
Lan yamul lan.
düzeltiyor.
bırakmaya çalışıyorum, bırakamıyorum.
marangoz gibi sürtüyor.
Oğuz bıraksana.
Lan bırakamıyorum. <chuckles>
<laughs> Lan bıraksana yakamı. Üste koy. Pamir'in üstüne koy. Yıkacak bu ya belli.
Tamam abi. A!
Allah tuttu lan. <chuckles>
Arkadaşlar.
Aha.
<laughs>
Ne yaptın abi, ne yaptın?
Kaan abi öyle bir şey.
Aşağıya görmeyin abi.
Bunun süresi yok değil mi?
Yok abi.
İyi.
Dur yukarıdan bakacağım bir saniye. Ya!
Aa.
Abi.
Yanına koy.
Evet tekrar abi. Gerçekten acayip yeteneksiziz.
Oğlum bir tur oynayamıyoruz, farkında mısınız? Bir tur dönmedi.
<chuckles>
Abi bak çok temiz çıkarım. Gözünü seveyim. Bu tur biraz oynayalım. Çok yeteneksizsiniz.
Bari ikinci tura gidelim. Sen de ne biçim bıraktın Kaan abi?
Evet. Evet Pamir koyuyor arkadaşlar. Pamir gerçekten çok güzel koydu.
Abi bak zoru başarıyorum daha ne
Evet Han Kral şimdi koyacak.
Yaptığını almak zorunda.
Han Kral ortadan çekiyor.
Bak bak.
Allah! Allah!
Öfkelendi en son.
Ha, o yıkılmadı ya o.
Abi bunu nereye koyayım?
<chuckles>
Abi onu cebine koy.
<chuckles>
Evet. Şimdi tekrardan. Hadi bakalım bu sefer arkadaşlar.
Sonuncu.
Abi düşürene bir lakap takalım ki güzel olsun ya.
Aa çok mantıklı.
Oğlum siz 30 kez düşürdünüz şu anda.
Lan Oğuz çıkartamıyorum.
Ama kural yenidir biliyorsun Samet'im.
Ha.
Yani.
Tamam bundan sonra düşüren. Hiç Samet'e sıra geldi mi ya bu arada?
Yok gelmedi.
Abi Oğuzhan yapamıyor ki. Yapabilse gelecek de. Oğuz artık yap. Oğuz neredekini tuttun? Gözünü seveyim. Oradan top mu çıkartılır? Taş mı çıkartılır?
Adam ekmeği taştan çıkarıyor.
Abi.
Ben tutuyorum Oğuz. Tutuyorum, tutuyorum.
Abi. Aa. Lan iki taş çıkardı Oğuzhan.
O! Bak.
Oğuzhan onu da alsana.
<laughs> Şu an zorluyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Onu da al ya. Geri ittiriyor. <chuckles>
Nefesler tutuldu.
Oğuz iki taş alamıyorsun abi.
Yık abi, vur, vur, vur.
Helal olsun.
Abi bundan sonraki tur lakaplı yapalım, bak nasıl oynuyorum.
<laughs> Tamam lakaplı. Tamam bundan sonraki tur lakaplı. Lakapları ben seçiyorum. Arkadaşlar. Evet Oğuz bağlanalım. Bu turun lakabı
Oğuzhan da en sonunda.
Angut, tamam mı? <laughs>
Tamam abi.
Bak düşüren Angut'tur ha. Angut kötü bir şey değil. Angut kuşu var, ondan olursunuz.
Evet, o zaman ben düşüreceğim.
<laughs>
Samet ama sana kuş lakabıyla söylemeyeceğim. Farklı bir anlamıyla söyleyeceğim.
Vay, bize gelince.
Bak böyle çıkartın abi ya. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar, bakar mısınız? Pıt. Bakın.
Keşke Kaan abim gibi güzel oynayabilsem, ilk tur bana gelse de.
Pamir'i de güzel çıkardı.
Pamir Angut olmamak için.
Pamir?
Aha!
<laughs> Pamir Angut.
Abi ben bir dakika.
Ne oldu ki?
Ya Yok abi yaranamıyorum oyuna.
<laughs>
<chuckles> Yok.
Ne oldu? Niye kabul etmedi abi?
Yok abi bir şeyleri var bana karşı. Angut ya edecekler ya beni.
Abi biri geldi, bu Eren şey kimse. Oğuz bağlandın mı? Canım çok geç bağlanıyorsun Oğuz, hadi.
Eren'i atalım.
Gelsin, bir şey olmaz. Eren belki bize şov yapar.
<chuckles> Kaldırıp.
<chuckles> Tek o oynuyor.
Şimdi Eren bir koyuyormuş kanka, hepsi uçuyormuş.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, tekrardan aldım.
Verdim.
Bakalım. Üzerine kodum. Şimdi sıra Samet'te. İlk defa Samet'te.
Heyecanlı mısın Samet abi? Ne düşünüyorsun?
Aa, abi adam pro. Adam pro. Lan! Samet.
Aa, böyle bir şey var. R'ye bastım, bir şey oldu.
Kardeşim elinin ayarını seveyim.
Ya bırak. Pro ya.
Bağlanın abi.
Abi. Abi R'ye bastım, çevir.
Oğuz bağlan abi, hep geç bağlanıyorsun. Hep benden uyarı alıyorsun Oğuz.
Şu yarıda.
Abi bilerek en sona geleyim de bir şey olmayayım diye.
<laughs> Evet.
<laughs>
3 uyarıda diskalifiye oluyoruz.
Aa.
Aa bak bu tur gerçekten düşen Angut'tur ama bak söyleyeceğim. Angut diyeceğim yani ona. Herkes Angut diyecek. Bak söyleyeyim, hiç acımam. Ben düşürmedim. Düşüren düşürsün.
Abi evet. Samet abi düşünsün mesela ne yapacağım diye.
Bakalım Samet Angut olacak mı arkadaşlar? Güzel çekiyor. Güzel çekti. Samet tam bir Angut'sun.
Bak.
<laughs>
Hayır, bende orada alakası yoktu.
Ya git Allah.
Abi şifreyi bu arada 1-2 yaptım.
Evet.
Haberiniz olsun.
Değiştirdin mi?
Evet. <clears throat> Abi şu anda Samet Angut 1 oldu. Bakalım Angut 2'yi alacak mı?
Ya onca kez düşürdünüz. Bana gelince <chuckles>
Samet ısınmaydı onlar.
Kardeşim ben ısınamadım o ara hiç, biliyorsunuz değil mi?
<laughs> İzleyerek ısınsaydın Samet.
<chuckles> İzleyerek.
Bak izleyin şimdi. Bakın çok iyi izleyin.
Pamir çok yukarıdan bırakıyorsun sen o yüzden.
Ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam, Pamir de Angut oldu.
Ay, Samet abinin gönlü olsun hadi.
İkinizin de Angut'u var abi. Tamam bir tane.
Tamam abi. Ne sayıyor? Ne yapalım ya?
Abi 3 Angut'ta bir tane mal ol. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Kaan abi ilk de çekmek çok kolay. En altı çekiyorsun, ezberledin.
Ya siz de çekin. Bak bir kere ortadan çekeceksin zaten. Gidip yandan çekilmez. Bak gitti yine yandan çekti Pamir mesela.
Olmuyor.
Bak şimdi üstten koyamayacak. Bak yukarıdan atıyor. Bak. Al.
Abi nereden atayım bana bir göster.
Ya Pamir sen kur, ben sana bağlayayım. Gözünü seveyim. Kur. Şifre bir şifre yap. 1 2 yap.
Abi yaptım abi.
Şifresiz yap.
Ha. <clears throat> Tamam yap Pamir göstereyim.
Kaan'a gelmez sıra, ben size söyleyeyim.
Şimdi Pamir ilk de götürecek bak.
Hadi bak.
Vay.
Evet.
Reis.
Samet şu an çekiyor arkadaşlar. Nereden çekiyor göremiyorum.
Angut 2, Angut 2. Hadi.
Ha, yanı çekiyormuş.
Oo bak çevirerek.
Oo, tereyağından kıl çeker gibi çektin de.
Çevirerek.
Bunda itme itme tahtaları.
Böyle koyayım mı çapraz?
Samet koy, nasıl koyuyorsan koy ya.
Nasıl koyuyorsan koy kardeşim ya.
Elinin ayarı çok güzel. Koy. Heh, çok güzel koy, yamulttun. Evet, sıra bende arkadaşlar.
Bakın nasıl gidiyor şimdi.
Abi ne gitmesi ya, gözünüzü seveyim.
Hayır, bak bir koy ya, bir koy, bir koy.
Artık ben proyum diyorum, kimse dinlemiyor herhalde beni.
Proyum diyor, savuruyor.
Ekranıma çarp.
Ben proyum kardeşim.
Hayır hayır. Birazcık daha sağ.
Hayır, hayır. O.
Hı. Düzelt. Heh.
Ah. Hadi bu da size.
Tamam abi.
Tamam, çok iyi gidiyoruz bak. Şu anda iyi gidiyoruz.
Ha, sıra bana gelsin bile bakın ne kadar iyi.
Ha, Oğuz. Oğuz ne yaptın?
<chuckles> Koydu koydu.
Bir şey yapmadım, koydum.
Çok
Oğuz nereye koydun? Komple oyuna koydun.
Ama Pamir'e geri geldi. Bak Pamir yenildi yazıyor.
<laughs> Ya bırak ya.
Hayır.
Pamir kur kardeşim. Abi şöyle bir durum var. Oğuzhan'ın da bir angutu oldu.
Ne?
Şimdi Pamir 2 angut. Ben 1.
Matematik hesaplıyor.
Pamir 2 angut. Evet, sen 1, Oğuzhan 1.
No. Aa.
3 angutta yeni bir lakap gelecek. Aa gidiyor.
Bak bak bak. Bak bak şuna bak.
O Oğuz'a gidiyor. Oğuz'a gidiyor. Çabuk Oğuz.
Ama
Oley!
Aa!
sayılmaz ki, o bozdu ya. Allah Allah, öyle bir şey mi?
Oğuz yapacak bir şey yok. Hızlı atacaktın üzerinden hemen.
İyi oğlum, sen görürsün şimdi.
Oğuz ikinci angutu oldu abi. Bana bağlanın.
Allah.
Bağlanın abi bana.
Bir saniye abi hemen geliyorum.
Pamir sensiz gidiyoruz o zaman.
Abi hayır.
Aa bana ne, bastım bile.
Hadi bakayım. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bu Jenga'da hepimiz angutuz.
<chuckles>
Kardeşim ben değilim şu an hiç.
Bak o.
Ya tamam, sen en zeki Einstein.
Ben Einstein'im, sizler Angut'sunuz.
Peki.
Biz angut.
Angut kuşu. Hadi. Kim çekiyor? Han Kral çekiyor.
Bakın şu estetikliğe bakar mısınız? Bakın.
Allah Allah.
Hafif çek, çok yavaş çek.
Nereden çektiğini anlamıyorum ki.
Ben de şak diye bir çek.
Aa şunu tutmuş.
Bak çok zorluyorsun. Öbür tarafta çek şimdi.
<laughs> Burada.
Oyun bile anlamasın, öyle bir çek ki.
Oo.
Oha Oğuz. <chuckles>
Aa, yıkılmazsa çok şanslı.
Şans değil abi, yetenek.
Birazcık daha kaldır.
Bak şu an diğer tahtaya çarptıracak gibi geldi.
Şuraya bırakayım. Herkes oraya bırakıyor.
Bırak bırak.
Birazcık daha sağ.
Bırak da yıkılsın.
Ay bana geldi.
Evet Samet.
Efendim.
Nereden çekeceksin?
Çok çok biliyor musun Kaan abi şu an?
Hadi bakalım.
Abi şu bak kafasını dışarı çıkaranı çeksene tak diye hemen.
Ben şu an mükemmel bir top taş buldum.
Sen
Top diyorum ya.
Çok mu?
Hmm.
Evet arkadaşlar, Samet koyacak mı?
Samet hadi kanka. Angut olmamak için kardeşim.
Hepimiz birer angutuz.
<laughs> Hadi Samet. Hadi yaparsın lan. Azıcık daha git oğlum. Yanlış yere koyun bak şu an düşecek o.
Yok.
Hah?
Doğru, doğru.
Bırak oraya, tamam bırak. Allah kahretsin, bırak tamam bırak.
Bırakamıyorum.
Sen bırak bırak palavra bırak. Yeşil yanmıyor mu oğlum?
Yeşil yanıyor da mouse'dan bırakamıyorum.
<laughs> <laughs> Taş eline yapıştı.
Tamam. Tamam sen.
At at taşı at.
Evet.
Lan patlayacak elinde. Lan dur lan dur, çevirme.
Ne yapıyorsun?
Çeviresi tuttu bir de ya Allah'ım. Lan.
Ha, o
Bırakamıyorum.
Acık yukarı kaldırsana oğlum, yukarı kaldır acık.
adam alan açtı.
Yukarıdan bırakacaksın. Heh sonunda ya abi. Yemin ederim bunlar noob ya. Pamir ooo. Katil Pamir ne kadar hızlısın.
Yukarıdan bırakıp şimdi oyunu bitir.
Kardeşim aynen öyle bırak ki yıkılsın diyecektim.
Ya.
Piramit yapıyoruz evet. Bunun amacı piramitti.
Abi şu sanki iyi gelir mi bakayım? Evet arkadaşlar bu iyi gelir.
Sen onu çeksen bunu nasıl alacaksın? Üste koyacaksın.
Nereye koy?
Lan yıkıl lan yıkıl. Yıkıl oyun gözünü seveyim.
Yok. Bak şimdi
Nereye bırakacaksın?
Burada düşecek ki.
üste nasıl koyacağım? Hayır abi düşmeyecek, saçmalama.
Öyle bir koyacak ki hani Mimar Sinan diyecek ki bu ne böyle? Abi bakar mısın?
Alın abi. Bu da size kapak olsun.
Ya yalan oğlum bu oyun ya.
<laughs> Mükemmel fizik bilgimi konuşturdum.
Abi şey tahtaya havada.
Şurada taşı sıkıştırdım, çok iyi.
<chuckles>
Evet.
Tamam abi.
E dur bir dakika kardeşim.
Evet.
Cetvel aldı şu an.
Hmm.
Buradan 50
Bir insan
Hangisini çeksem diye düşünüyor arkadaşlar. Valla küçük bir oynatsa Samet gider değil mi?
beyninin %20'sini kullanır. Tabii.
Aha şunu çekiyor.
Ya gitti. Gitti.
Çekti. Aha.
Hayır, hayır. Oy.
Biraz
Ne oldu lan?
Aklımızı aldı. Aklımızı aldı adam.
Lan anam koyuyor galiba.
ileri koy. Düşer o.
Çok iyi koyması lazım arkadaşlar. Bu çok koyma önemli.
Samet iyi mi böyle?
Bir.
Bence diğer taşın üzerine koyuyoruz.
Hayır.
A
Lan düş lan.
<laughs> Oğuz ya abi ne yapıyorsun?
Abi gerçekten bırakma tuşuna basıyorum.
Oy.
Bırakmıyor benim mouse'um ya.
Benim de bırakmadı. Birazcık yukarı kaldırman gerekiyor dedi Kaan.
Hadi bağlanın.
Allah'ım ya.
Ya
Hep bana oluyor. 3 tane angut oldu.
Oğuz 3 angut mu oldun? Abi 3 angut bir tane
Oy.
<laughs> Vallahi diyor.
olsan mamut oldu şimdi. Mamut.
Niye benim
A, Mamut ya. Mamut.
Mamut eski çağda yaşayan filler var ya, onlardan oldun.
Mahmut?
İltifat be.
hiç alakası yok ama. <chuckles> Angut'tan Mamut'a
İltifat mı? Bilmiyorum, siz düşünün artık.
<chuckles> Öyle mi dersin?
Bak güzelce bırakıyorum. Ağzına ediyorsunuz oyunu.
Edelim. Edeyim mi?
Ediyorsun zaten Samet.
Tamam edeyim. Ben de 3 angut olmak.
Ol lan. 3 angut bir...
Kaldır kaldıracak vuracak bir anda.
Ne yapıyor lan?
Oy.
Nereye çıkarmaya çalışıyor? Aha. Lan!
Oy. A angut, angut, bırak.
Lan! Lan devrilmesi lazım.
Bırak, bırak.
Lan devrilmesi lazım. Mantık.
Samet abi bırak, bırak Han kanala kalacak.
Abi bir şey diyeceğim, mantık yok. Bak çok saçma. Bu nasıl durabilir bu taşın üzerinde?
Ne oldu?
Adam.
Ne oldu?
Lan bu taş da havada uçuyor. Arkadaşlar oyun bozuk. Samet koyacaksan koy artık, gözünü seveyim.
Abi.
Zaten düşmesi lazım.
Abi nereye koyuyorsun?
Ha koy Samet, ha koy.
A!
Lan!
<chuckles> Abi kaldırıp vuruyor.
Bir dengeye gelir gibi oldu.
Bana geliyordu.
Evet Samet de 3 angut oldu.
Mouse'u bırakamıyorum.
3 angut
Oy.
2'yim abi.
arkadaşlar, bir mamuttu ama Samet şey oluyor.
2'yim.
Samet seni sivri
2'yim abi. 2'yim abi.
dişli kaplan yapıyorum Samet seni.
Ama 2'yim ben.
İyice buz devrine çevirdi oyunu.
<laughs> Hadi abi son tur, tamam mı? Çok çok kötüyüz abi bu oyunda, çok kötüyüz arkadaşlar.
Abi o zaman
Oğlum bırakmıyor mouse ya.
Arkadaşlar bu arada sizler de lütfen yoruma yazın. Kaç tane yapabildiniz? En fazla kaç tur gidebiliyorsunuz?
Dur bu sayılmaz.
Aa.
Dur bu sayılmaz. <laughs> Bir daha bir daha.
Kaan abi şimdi bir angut mu oldu?
Evet evet.
Evet, evet, evet.
Zaten video bitmeden önce merak etme Samet, tamamlayamayacağım. Oğuz hadi kardeşim.
Pardon abi.
Bu video Kaan abi olduğu için o asıl angut.
Abi pardon çıkalı mamutlar çoğaldı ya.
Alemin derdi mamut olmuş ya şu an.
<laughs> Nasıl koydum?
Oha kanka.
Yarısı dışarıda. Ha, sen de gel üstüne koy Pamir, aynen.
Bakar mısın? Sanat eseri be.
Yeni bir kule yapıyoruz, hadi bakalım.
Samet sen de üstüne kur kanka.
Kanka bunun üstüne ne kurayım hani ben ya?
Yap abi bir şeyler.
Kaan abi 10 dakikayı geçti mi? 10 dakika geçmediyse biraz daha düşüneyim.
<chuckles>
Samet'ciğim hadi hadi. Hemen çabuk. 20 saniyen var.
Acık hızlı oynayın ya. Seri oynayın abi. Çok yavaşsınız. Bu kadar yavaş oynanmaz.
Abi bu kadar olur. Tamam. Bakar mısın abi?
A, yine bana patladı. Böyle bir şey olur mu ya?
<chuckles>
İhale hep bana patlıyor oyunda.
Bence burada bir oyun var abi senin üzerinde.
Oğuz hangisini çekmeye çalışıyor arkadaşlar? Anlamaya çalışıyorum. Ha, çekti.
Şimdi öyle bir çekeceğim ki onu var ya, o tık diye düşecek.
Aa, Oğuz düşürecek abi belli.
Yok abi yok. Bence var öyle bir koyacak ki sen biteceksin ya.
Abi 2 mamut olursa ne oluyor? Her şey değil mi?
<laughs> İki mamut olursa kardeşim yavrular oluyor.
Topluyor böyle eli.
<chuckles>
Aha. Hadi.
Evet.
Geçmiş olsun. <chuckles>
Evet arkadaşlar. <laughs>
Sonda kim çıkarttı onu?
Ben. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün yanımızda çok değerli arkadaşlarımız Pamir, Han Kral, Teo Teo Samet ve Pamir vardı arkadaşlar. Of, çok fena kırdım. Oo, çok fena dağıtılıyormuş ha. Arkadaşlar eğer ki beğendiyseniz lütfen like atın ve daha fazla isterseniz arkadaşlar daha fazla like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.